Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün fırında zeytinyağlı dolma tarifi vereceğim. Bunun için kullanacağım malzemeler iki su bardağı kadar pirinç, iki adet soğan, yarım su bardağı kadar zeytinyağı, bir çay bardağı kadar kuş üzümü, bir tatlı kaşığı kadar nane, bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar tarçın, bir tatlı kaşığı kadar kimyon ve bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. dört yemek kaşığı da toz şekerim var ve on iki on üç adet de dolmalık biberim var. Şimdi ben pilavımı kavururken baharatlarımı atmayı tercih ediyorum. Dilerseniz siz pilav piştikten sonra da baharatlarınızı atabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Nasıl tercih ederseniz. Şimdi dolmalık biberlerimi güzelce yıkayıp, e, kabuklarını çıkartıp, e, içini hazır hale getireceğim.
İçimi de hazırladım. Şimdi dolmalık biberlerim de hazır. İçine güzelce dolduracağım. Şimdi böyle güzelce içlerini doldurup tencereme aldım. Şimdi yarısına kadar böyle bir sıcak su koyup üzerine birazcık daha zeytinyağı gezdireceğim ve pişmeye bırakacağım. Dolmalarım güzelce pişiyor. Yaklaşık bir yarım saat kadar kısık ateşte piştiler. Şimdi altını kapatacağım. Daha sonra da biraz soğuduktan sonra fırına vereceğim. Dolmalarım da pişti. Şimdi bunu fırın tepsime alıp fırına vereceğim. Sadece üstten vereceğim. Yani sadece üstünün kızarmasını sağlayacağım. Böyle dolmalarımı güzelce tepsime yerleştirdim. Şimdi fırına veriyorum. Evet, dolmalarım da fırından çıktı. Ben hafif biraz böyle kaçırmışım. Tam böyle yanıyorlarmış. Son anda yetiştim ama olsun, böyle ben yanık yanık da seviyorum üstlerini. Yani lezzeti gerçekten çok güzel. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.